Fışırdamayın lan. Amirim biz akşam bir şeye gidiyor muyuz? Nereye lan? Şey işte. Hani gideriz ya. Pavyona mı gidiyoruz? Ha. Gönül abla amirimi davet etmiş. Belki biz de arada sıyışırız oraya. Vallahi güzel olurdu be amirim. Şöyle hep beraber. Ha? Bakalım, akşam olsun da bakarız. Hadi kalkın da kalkın, çıkıp bir hava alalım. Sen de para var mı lan? Var biraz. Hallederiz. Masaya karı kız çağırmayın yeter. Tamam mı? Thank you. Şimdi de kadife sesiyle gecelerimizin yıldızı Nazlı geliyor. Oha yavaş lan yavaş. Bu şarkı çok güzel Oğlum pavyona gidelim diye göbek atıyordun. Geldik boza satıyorsun. İşte geleceğimiz için seviniyorduk. Geldim üzüldüm abi. Allah Allah. Doluluktur boşluk değil. Acı bir emersene kalbe ince ince. Hayat verir ölüm değil. Aşk varlıktır ...bilirse ömür <laughs> katar ölümdeyim. Sen iyi misin? İyiyim. Konuşuruz. Akşam sana geleyim istersen. Gelme. Birkaç gün Nazlı bende. Rahatsız olursun. İyi. Gönül abla, astronot olarak sen çıkıyordun. Ne oldu? Nereden çıktı bu Nazlı ya? Şimdilik öyle oldu yakışıklım. Şimdilik. Ol. Hadi hadi. Kalkın da kalkın. kalkın. Gidiyor musunuz? Hmm. Bak mı seni? Yok, Necmi bırakır bizi. Samirim. <laughs> Sok lan onu cebine. <laughs> Yürüyün lan.